Evet, bu videoda bu parçayı çizeceğim. Bu parçanın resmini açıklamalar kısmına link olarak paylaşmış olacağım. Şimdi 70 mm uzunluğunda yatay bir merkez çizgisi çiziyorum. Sonra bu taralı alanı çizeceğim. Baka çiziyorum. Burasının uzunluğu 10, 15. Burası 15 olacak. Şurası 5 milimetre olacak. Sonra şurası ile şurası arasındaki mesafe 30 olacak. Yani şu nokta ile ve 30 olacak. Burası 5 milimetre olacak. Burası 15 olacak. Buradaki açı derecesi 90 artı 15 derece olacak. Direkt 15 derece yapalım. Şöyle. Şimdi buraya tıklıyorum. Buraya tıkladım. Oka tıklıyorum. 15 derece. Sonra kontrol tuşuna basılı tutuyorum. Bu ve bu. Tekrar şu çizgi ile şu çizgi paralel olacak. Ve şu çizgi ile bu çizgi arasındaki mesafe 5 mm. Bu ve bu 5 mm. Biraz aşağı in.
Sonra şu çizgiyle şu çizgi aynı doğrultuda olacak. Kontrol tuşuna basıyorum. Şu çizgim ile şu çizgim aynı doğrultuda olacak. Tamamdır. Şimdi çap değerleri girmeye başlayabiliriz. En küçükten başlayalım. Burası R6 yani 12 milimetre çapında. Burası 12 olacak. Şöyle biraz kaydıralım. Sonra bir sonraki çap değerimiz şöyle bakalım. Şu mesela R13 yani 26 milimetre olacak. En dış çapta 36 olacak. 26, 36. Burası 26. Burası 36. Sağ tarafa geçelim. Şurası 80 olacak. Bir de en büyükten başlayalım. Şurası 120 olacak. 120. Sonra şurası 90, şurası 80. Yani şurası 90, burası 80. Şimdi kontrol tuşuna basıyorum. Şu çizgim ile şu çizgim paralel olacak. Tamam, tamamen siyah çizgi oldu. Unsurlar, döndürerek katı oluşturma, yeşil tike tıkladım ve onayladım. Sonra şu kısmı gelelim. Şimdi ben ön düzleme çizim açıyorum. Sonra genişliği 6 mm olan bir dikdörtgen çizeceğim. Akıllı ölçülendirme burası 6. Şimdi bu orijin ile şu nokta arasındaki mesafe 3. Uzunluğu 10 milimetreymiş. 10 milimetre. Unsurlar, ekstrüzyon ile katı oluşturma, tümden her ikisinden diyorum. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Sonra üst düzleme ben çizim açıyorum. Aynı şeyi bu taraf için yapacağım. Yine 6 milimetre.
Nokta ile nokta arasındaki mesafe 3 olacak. Uzunluğu 10 mm. Unsurlar ekstrüzyon ve kes, tümden her ikisini. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Evet, parçamız bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.